sayesinde kalbimin gerçek sahibinin kim olduğunu öğreneceğim. Güzel. Şimdi deneyelim. Sağ elimi kalbimin üstüne koyuyorum. Sonra şu sözleri tekrarlıyorum. Buono, Parisi, Sivisi. Evet Ayşegül. Bugün yaptığın sihirle kalbinin asıl büyük sahibi ortaya çıkacak. Çok merak ediyorum. Bakalım kim olacak? Selim değil, Slim. Berk! Seni görebiliyorlar mı? Berk değil, Berk. Ve evet görebiliyorlar. Ne oluyor bunlara ya? Tabii ya, sihrin etkisi bu. Kalbimi kazanmaya çalışıyorlar. Benim için de öyle yapıyorlar. Davran silahına, Berk. Bizde kardeşlik yok, Slim. Önce sen davran. Ya çocuklar durun, durun. Durun durun. Bakın benim bir fikrim var. Basket sahasına kadar yarışalım ha? ha? Sana kalan da ona kalır. Olur mu? Ne oluyor? Ne bu gürültü? Eyvah! Müdür Dilaver Selim'le belki böyle görürse yandık. Allah. Hah, Ayşegül ben de seni arıyordum. Hocam, merak etmeyin durum tamamen kontrol altında. E alt tarafı küçük bir gösteri. Yani önümüzdeki birkaç dakika içinde koridordan garip grup sesler duyarsanız sakın bakmayın. Çünkü o muhtemelen karnınızın gurultusudur. Kızım ne alakası var? Konuyu değiştirme. Şimdi Melda alan aradı. Bak Selda alan partiye gelemiyormuş. Ne? Ne ya? Ama ben ne olduğunu biliyorum yavrum. Hiç ne deme sen bana. Ne değil? Biliyorum. Selda yan çiziyor. Çok iyi biliyorum. Ama gevşemediler. duygulanma yavrum. Böyle ikide bir de bak. Yeni felsefende taviz vermek yok. Yok. Allah'ım yine duygulandım. Nerede kumandam? <Gülüyor> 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 e, nerede bunlar ya? Ceren. Hmm. Selim'i gördün mü? Yok. Ayşegül iyi misin sen? Yok ben hiç iyi değilim. Niye? Çünkü kalbimi kazanmak isteyen iki tane erkek var. Benim böyle bir derdim olsa zil takıp oynarım be. Ayşegül sana yalan etmeyeceğim. Ayşegül benimdir benim olacak. Ay. Hadi be. Ayşegül Hadi. benimdir benim Hadi. olacak. Aa, aa. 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 Oh. Oh. Ya elli defa söyledim şu folklor takımına çayda çıra oynayın diye tutturdular kılıç kalkan. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>